Esenyurt'ta bir araç kundaklandı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. İddiaya göre bir dönem birlikte iş yaptığı kişiden haraç isteyen adam parayı alamayınca çılgına döndü. Ölümle tehdit etti. Sonra da aracı kundakladı. İşte o anlar.
Sürekli beni arayıp benden haraç istiyordu.
yüz altmış bin lira haraç istedi, tehdit etti, öldüreceğim seni falan dedi.
Bir dönem birlikte iş yaptığı adamdan haraç istedi, parayı alamayınca deliye döndü. Gece yarısı gelip evin önündeki aracı böyle yaktı.
Camı kırıyor, oradan da bir yanıcı madde içeri atıyor.
Esenyurt'ta yaşayan Erhan Çiftçi inşaat işleriyle uğraşıyordu. İddiaya göre bir süre önce birlikte iş yaptığı Ömer Çevikel ondan yüklü miktarda para istedi.
Sürekli beni rahatsız ediyordu. E, mesajlar attı bana, ölümle tehdit ediyor, şantaj yapıyor.
Sadece şantajla kalmadı, daha da ileri gitti. Gecenin bir körü çiftçinin sokağına geldi.
Bir süre burada saklanan Ömer Çevikel hedefindeki Erhan Çiftçi'nin aracının yanına geldi. Önce aracın camını kırdı, ardından da içine yanıcı madde attı. Araç saniyeler içerisinde alev topuna döndü ve peş peşe lastikleri patladı.
Tekrar mesaj attı. Babam dönmeyince de içeri artık içeri benzin dökmüş, araba patlamış.
Bina sakinleri hemen aşağı inerek alevlere müdahale etti. Neyse ki alevler yan taraftaki araçlara sıçramadı ve bu araç kullanılamaz hale geldi.
Aracı yakan Çevikel kaçarak izini kaybettirdi.
İşte gelip böyle yakıyor arabayı, gidiyor. Şu anda ortalıkta yok, kaçmış.
Sadece çiftçi ailesi değil, çevredeki bütün komşular son derece tedirgin. Çünkü hepsinin aracı dışarıda duruyor.
Polis merkezine müracaat ettim. Can güvenliğim olmadığı için kendilerinden koruma talep ettim.
Polis şimdi her yerde saldırganı arıyor.
Bugün buna kasteden yarın insanlara da kasteder.